Herkese merhabalar. Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalımdan herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Biz 100 yükselirken, borsamız yükselirken bizler de her zamanki canlı yayınlarımıza, gün içi canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Bizleri izleyen, bizleri takip eden herkese selamlar olsun. Bakın yaprak hissesi bugün tavan artı 10. Ne dedik? 400'lere kadar çıkacak dedik. 200'lerdeyken, 150'lerdeyken, hatta 100'lerdeyken yaprak hissesini alın, 400'lere çıkacak dedik. 387'lerde inşallah yarın da bu haftada 400'leri görecek. Biz ne dedik? Yaprak hissesi 400'leri görecek dedik. Yani dediğimiz çıktı. 400'lerde yaprak hissesini satabilirsiniz. Karınızı alabilirsiniz. Daha uzun vade isteyenler de 500'lere kadar bekleyebilir. Yani yaprak hissesi zaten benim hissemdi. Popüler hisselerinden birisi yapmıştık. Birçok kişi spekt hisse derken biz borsa şişmiş hisse derken biz borsa düşerken de yaprak hissesinden olumsuz davranırken biz 400'leri görecek dedik. Ne oldu? Yaprak inşallah bu hafta 400'leri görecek. 400'ler üzeri kar edip satabilirsiniz. Bizim söylemlerimizle yaprak hissesi alanlara. COM seçim hissesi olarak defalarca söyledik. Flab'ı, P cilti, COM'u seçim hissesi olarak söyledik. Şimdi WhatsApp grubumuza üye olmak isteyenler yazıyor ama bildirimleri kapatalım. Şu an canlı yayındayız. Canlı yayının bittikten sonra inşallah WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler, WhatsApp'tan yazanlarla iletişime geçeceğim. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler, yaprak hissesi gibi, dobur gibi tavan tavan gidecek hisseler almak isteyenler, kafein gibi, link gibi tavan serisi yapacak hisseler almak isteyenler açıklamalar kısmındaki WhatsApp numaramdan WhatsApp grubumuza üye olabilirler. Hafta içi her sabah yine bu yaprak hissesi gibi, Miatek gibi, Dobur gibi kısa vade tavan hisseler veriyoruz. Bugün Miatek'te tavan ne dedik? Yüzlere görecek dedik Miatek için. Dobur hakeza 150'leri görecek. Dobur 300'lerden geldi buralara. 30'lara kadar düştü. Şimdi artık tekrardan yükselme zamanları. Güzel seriler yakalayacağız. Dobur'da güzel paralar kazanacağız inşallah. Yaprak hissesi ne dedik? 400'lere olacak dedik. Bu hafta inşallah 400'leri görecek. 400'leri satabilirsiniz. Daha beklemek isteyenler yaprak hissesini 500'lere kadar bekleyebilir. Sıvı bir hisse süt ürünlerindeki zamlar yakında bire bire gelecek. Yaprak süt, Pınar süt de alınabilir. Bakın süt ürünleri içerisinde biz yaprak hissesini vermiştik. Penguen gıda hisseleri içerisinde onları aşacak inşallah.
Agrot niye hareketlenmiyor demiş Hüsnü Şahin. Agrot hareketlenecek. Sürekli zaten 13'lerden geldi buraya. Bir ay içerisinde 13'lerden 40'lara geldi. Daha nasıl hareketlensin? Biraz dinlensin. Agrot'un yolu uzun. Güzel bir teknoloji hissesi. Yatırımlar yapan, yeni kaplar, güzel kaplar atan güzel bir hisse Agrot. Agrot beğendiğim bir hisse. 60'lara kadar daha gider. Sıkıntı yok. Şimdi borsamız, endeksimiz yükselirken tabii ki bizler canlı yayınlarda sizlere en güzel hisseleri vermeye gayret edeceğiz. Verdik bu zamana kadar aldıklarımızın çoğu güzel hisselerdi. Nelerdi? Link, Dobur. Bunlar tabii ki kazandığımız hisseler ama daha önümüze bakacağız. Kazandıklarımızla övünmek, geçmiş hisseleri sürekli söylemek olağan bir şey değil. Olağan bir şey değil dedim, yani normal bir şey değil. Olağan dışı. Borsada her zaman önümüze bakmak gerekir. Borsa yükselirken de bizler önümüze bakacağız. Güzel hisseleri. Ayşegül Hanım, ben Penguen'i orta uzun vadede söyledim. Nasıl söyledim? Canlı yayınımda verdiklerim orta uzun vade hisseler. Buna Penguen de dahil. Kısa vadeli hisseleri, günlük, aylık hisseleri WhatsApp grubumda veriyorum. WhatsApp grubuma da üye olmak isterseniz açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. Şu an canlı yayınlarımıza yeni gelen arkadaşlar var. Borsa harici soru soranlar var. Bunlara bir şey demek gereksiz. Jant sayı da 200'leri aşacak dedik, alın dedik. Jant sayı da bizlerden sizlere tavsiye ettik. Gülcan Doğan, şimdi buradan elindekilere bakmak zor. WhatsApp'tan yazarsan bakalım. Gerekli satılması gereken varsa satarız. Alınması gerekenler varsa alırız. Bunun için WhatsApp'tan yaz. WhatsApp buna bakalım. Buradan portföyüne bakılmaz. Durdo ne zaman çıkar demiş. Önümüzdeki süreç içerisinde Durdo'dan. Dobur'da kaçta çıkacağız demiş. Dobur 300'lere kadar çıkmıştı bir dönem. Tekrar oralara çıkar mı zor ama bakalım bir yükselsin. Ben zaten satın dediğin zaman canlı yayınlarda sizlere söylerim. Derim ki Dobur'u satın derim yani. Burva 150'lere gidecek arkadaşlar. Burva'dan daha hala şüphesi olanlar varsa Burva'yı hiç beklemesine, kar elindeyken satsınlar. Biz Burva 150'lere gelecek dedik. Bekleyenler de inşallah gelecek. Bizler sizlere elimizden geldiği müddetçe ben her gün canlı yayınlarımda size hisseler veriyorum ama canlı yayında verdiğim hisselerin birçoğunu hatta söylüyorum da orta uzun vadede hisseler veriyorum. Kısa vadeli hisselerimi WhatsApp grubundan veriyorum. Günlük haftalık hisseleri hafta içi her sabah WhatsApp grubundan veriyorum. O da 0553 364 14 31. Yani bu canlı yayında aldığınız orta uzun vadede hisseleri kısa vade olarak beklemeniz normal değil. Onu söyleyelim bir kere.
Bu kanalımıza yeni gelen arkadaşlar da bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Yeni takipçilerimiz şu an 135 kişi var canlı yayınımızda. Bunların içerisinde yeni gelenler var. Kanalımızı yeni keşfedenler var. Hatta borsayla ilgisi olmayanlar var. Bunu yorumlardan da görebiliyoruz. Bu yüzden kanalımıza abone olun. Gerek borsadan beklentileriniz, kazanmak istedikleriniz varsa, borsaya yatırım yapmak istedikleriniz varsa kanalımızdan sizlere elimizden geldiği müddetçe hem hisseler konusunda hem alış satışlar konusunda hem de endeks üzerine hem de hisselerin lotlarından karlarına, bilançolarına göre her konuda sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eyüp hoş geldin. Borsanın kralısını seviyoruz seni demiş Yusuf kardeşimiz, Yusuf Acar kardeşimiz, teşekkürler olsun. Selçuk Gıda mı Eksun mu demiş. Selçuk Gıda'yı devam edelim. Mustafa Kırmızıoğlu hoş geldin diyelim. Kanalımıza abone olalım. Şu an canlı yayınımızda bizi izleyen, kanalımıza ilk defa teşrif edenler. Görüntü ses nasıl arkadaşlar? Ben biraz yürüyüş yapıyorum. O yüzden belki netin kesildiği yerler olabilir. Bu yüzden soruyorum. Hani biraz uzaklaşıyorum yürüyüş yaptığım için netin kesildiği yerler de olabilir. Bu yüzden soruyorum ki ses görüntü iyidir inşallah. Yani çünkü yürüyüş yaptığım için belki netin çekmediği bir yere geliriz de sesimiz görüntümüz gider, biz farkında olmayız. Bu yüzden sıkıntı olursa söyleyin. Gültekin Hanım hoş geldiniz. Gültekin Hanım hoş geldiniz. Vaneti orta vade bekleyebilirsin. Bu kanalımız Borsa kanalı Eyüp kardeşim. Her gün canlı yayınlar yapıyoruz. Borsanın gidişatı hakkında hisseler üzerine analiz yorumlarımız oluyor. Hisseler veriyoruz. Sizlerin sorularını elimizden geldiği müddetçe cevaplamaya çalışıyoruz. Tabii ki canlı yayında her ne kadar sizin portföyünüzdeki hisseleri analiz edebilirsek kısa şekilde en faydalı olacak şekilde sizlerin anlayabileceği şekilde yapıyoruz. Çoğu YouTube kanallardaki gibi sizleri zora sokacak anlatımlara girmiyoruz. Görüntü güzeldir inşallah. Çünkü uzaklaşıyorum. Türk Traktörü sormuş Gültekin Hanım. Türk Traktörü güzel bir hisse. Biraz pahalı gibi ama temettüsü de ona göre her zaman güzel olur. Yükselir. Türk Traktör'ün temettüsünü her sene verir. Ülkemizin güzel bir yatırım şirketlerinden birisi. Ben her dönem ne zaman traktör almış olsam Türk Traktörü her dönem bizlere kar ettirmiş bir hissedir arkadaşlar. Sizlere bir gezi yaptığım alanı da göstereyim. Buralar Şubat ayı olduğu için kahverengi ama bahar yaklaştıkça buralar yemyeşil olur arkadaşlar.
Bu sene kış gelmedi buraya. Bu yüzden. Aynen Gültekin, sizlere de buraları gösterip inşallah biraz bir şehir stresinden üzerinizden atmış olursunuz. Görüntü iyidir inşallah. Biraz uzaklaştım. Buralarda net inşallah iyidir. Görüntü, ses nasıl arkadaşlar? Kontrolmatik bekle, bedellisi var. Girebilirsin. Bedellisine de girebilirsin. Kontrolmatik çok sağlam hissedir. Halka arz olduğu dönemden itibaren sürekli kazandığımız bir hissedir. Ses görüntü iyi mi arkadaşlar? Biraz bir ağaçlık bölüme girdim. Görüntüde seste sıkıntı olmasın inşallah. Tamam, Gül Hanım iyi diyorsa. Sizlere bu şekilde doğayı da gezdirmiş olalım arkadaşlar. Hem borsa hem stresten biraz uzak olun. Ses görüntü gayet iyi demiş. Hocam Dobur 150'lerden satalım mı demiş. Dobur'u 150'lerde kısa vadede 150'ler, 200'lere kadar uzun vadede bekleyeceğiz. Satmak isteyenler 150'den satabilirler. VBT bölündükten sonra kaça gider demiş. 44'lere gidecek inşallah. Merhaba, enerji hisselerinde durgun almak için bekleyeyim. Daha şu an enerji hisseleri için alım zamanı değil. Hissem bölündükten sonra o güzel hareketlerini unuttu. Tuncay Üçer kardeşimiz de kendine kızıyor. Mepet ne olur başkanım demiş. Mepet'i canlı yayınımızda vermiştik. Benzine, Turcas ve Mepet, Metro Petrol bunlar gidecek. Abi yaş 15 ne alabilirim demiş. Sen biraz tecrübelen kardeşim, hemen bir şeyler almaya geçme. Daha yaş 15'miş. Borsanın biraz kurallarını öğren. Gül Hanım, hocam Dobur tavan tekrar alabilir miyiz demiş. Yarının tavanından verin. İnşallah eşleştiği yerden alır. Yarının tavanından alışları verin değerli kardeşlerim. Güzel hisseler almak isteyenler de WhatsApp grubuma gelebilir. Açıklamalar kısmında, bu videomun başlığının aşağısında açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler oradan yazabilirler. Hafta içi her sabah kısa vade günlük haftalık hisseler veriyoruz. WhatsApp grubuma üye olmanızı tavsiye ederim. Bu doğa ortamında temiz havada borsa güzel anlatılıyor arkadaşlar. Hani illa bir masa başında ya da kapalı alanda sürekli borsanın hisselerin üzerine analizler yapmak biraz strese fazla bir davetiye çıkarmaktır. Onun için borsanın en güzel yapılacağı, konuşulacağı yer bence doğadır. Ben de bunu en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. Hem yürüyüş yapıyorum hem sizlerle en güzel şekilde her günkü canlı yayınlarımıza devam ediyoruz. Boş freni almaya devam. Boş frenin %125 bedelsizi var. Bedelsizine de gireceğiz. Elimizdeki lotları çoğaltacağız boş frende inşallah. Şöyle biraz da sizlere göstereyim.
Buralar yazın baharın yemyeşil oluyor arkadaşlar. Ağaçlar neyin? Ama tabii ki şu an kış ayı olması itibariyle, karın da olmamasıyla buralar Tümoson'da bekleyelim mi demiş. Aynen Tümoson'da beklemeye devam değerli kardeşim. Tümosan güzel yerlere gelecek. 200'lere kadar çıkacak. Güzel karı olan bir hisse. Tümosan canlı yayınıma yeni gelenler bir zahmet kanalımıza abone olabilirsiniz, destek olabilirsiniz. Katıl butonundan destek olabilirsiniz. Daha belli değil Güllü Hanım. SPK onaylasın bedelsizini gireceğiz. Lotlarımızı ona katlayacağız bedelsizde. Çünkü %125 bir bedelsiz verir. 11 katılı lot yapacağız. Yani boş veren 300 bin gibi bir de lotu var. Yani bölünse dahi yine az lotu olmuş olacak. Hocam Güler ne olur demiş. Güler Yatırımı sormuş. Güler Yatırım Holding Cuma günü müydü? Bir tavan yapmıştı. Ama ben Güler Holding'i Murat Güler'in hisselerinden biraz uzağım açıkçası. A1 Kapital'in iştiraklerinden Murat Güler'in hisselerinden biraz uzağım açıkçası. STR'de daha çıkacak inşallah. Yaprak hissesini vermiştik. Ne demiştik? 400'ler olacak demiştik. Bekleyin demiştik, alın demiştik. Hatta yaprak hissesini ben popüler etmiştim bütün canlı yayınlarımda. Bugün tavan yaptı. Bu hafta inşallah 400'leri görecek yaprak hissesi arkadaşlar. Bizlere alanlar, yaprak bizlere güvenip yaprak hissesi alanlar 400'lerden karını alıp çıkabilirler değerli kardeşlerim. Dobur'da inşallah yarın da tavan olacak. Yarının tavanından alış girebilirsiniz akşamdan. Eşleştiği yerden alır. Daha Dobur'un yolu uzun arkadaşlar. Daha yeni başladık. Ara ara duruşlar veyahut da gerilemeler olsa da durdudan sapmayacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Güzel karlar alıp satacağız inşallah. Tekrar yaprak alınır mı hocam demiş Gül Hanım. Ya aslında buralarda gerek yok Gül Hanım. Yani biz onu 200'lerden neyin vermiş idik. Keşke o zamanlar bizleri herhalde yeni kanalımıza katıldın. Ama Gül Hanım WhatsApp grubuma üye olursan WhatsApp grubumuzda hafta içeri sabah hisseler veriyoruz. Yaprak hissesi gibi başka hisselerden de alabiliriz size. Hem elinizdeki portföye bakalım Yaprak Hanım. Pardon Gül Hanım. Açıklamalar kısmında WhatsApp numara mevcut. 0553 364 14 31. Bu videonun başlığının altında açıklamalar var. Orada WhatsApp numaramı yazıyor. Oradan yazarsanız ben canlı yayından sonra, şu an yazsanız dahi cevap veremem. Canlı yayındayım. İnşallah canlı yayınımdan sonra sizlere WhatsApp grubuma üye olmak isteyenlere erişeceğim arkadaşlar. Sevinç Hanım hoş geldiniz. Vestel prim potansiyeli öngörüyor musunuz? Aynen öyle.
Vestel'in kazandığı davanın bir kısmında parasını aldı. Bu Samsun'dan olsun. İnşallah dava tam sonuçlanır. Komple parasını alırsa da çok güzel yere 150'lere kadar gider Vestel. Eğer dava olumlu sonuçlanırsa Samsung'a açtığı, Hollanda'da açtığı dava. Gübre FB ne olur demiş. Gübreden kar olanlar satsın artık. Gübre taşına fazla uğraşmayın. Fenerbahçe'de şampiyonluğa göre değişir. Galatasaray'la bir yarış halindeler. Şampiyon kim olursa ben Galatasaray'ın daha önde olduğunu görüyorum ama Fenerbahçe sürpriz yaparsa da uçar gider. Bu spor hisseleri katılıma uygun hisseler değil, malum yarış hisseleri. Bu yüzden katılıma da uygun hisseler değil. Bir nevi iddia gibi olmuş oluyor. Fener mi şampiyon olacak, Galatasaray mı şampiyon olacak gibisinden. Çünkü ülkemizde spor hisseleri biliyorsunuz şampiyon oldu mu hareketleniyor arkadaşlar. Şu an kanalımıza abone olmayanlar kardeşlerimiz kanalımıza bir zahmet abone olun. Katıl butonundan kanalımıza destek olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu canlı yayınımızın da inşallah sonuna geldik. Kanalımıza abone olmak isteyenler abone olsunlar. Gülay Hanım hoş geldiniz ama artık canlı yayınımızı kapatıyoruz. Eda Hanım hoş geldiniz. Her gün canlı yayınlarımız devam edecek Eda Hanım. Bu canlı yayınımız bitse dahi yarınki canlı yayınlarımızda sizleri bekleriz inşallah. Şu an canlı yayınıma yeni gelenler, kanalımızı yeni keşfedenler bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. İsmail Akkuş Balıkesir'e selamlar olsun. Metro Holding'i sormuş. Metro Holding ucuz. Orta uzun vadede alınır. Gülay Hanım yetişemedim demiş ama gündüz öğlenki canlı yayınımda vardınız Gülay Hanım. Eda Hanım hoş geldiniz. Güllü kapatma deniyor demiş. Peki 20'yi bulalım. Şu an 17 dakika olmuş. 20. dakikamızda. Teşekkür ederiz bizi aydınlattığınız için demiş Gülcan Hanım'a. Biz de sizlere teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup destek verdiğiniz için beğeniler, like'larla destek verin. Koza ne olacak demiş. Koza bekleyeceğiz Koza'yı. Doğa nasıl arkadaşlar? Bugün yine doğa yürüyüşü yapıyorum. Sizlere de gösteriyorum. Nereye gitsem sizlere her yeri gösteriyorum. Yine göstereyim. Gülten Hanım boş veren düşerse düşsün tekrar çıkacak. Korkmaya gerek yok. Diyor tavan bozdu demiş. Diyor'yu biz 29'lardan vermiştik. Karını alan çıkabilir. Mia Teknoloji yüzlere çıkacak inşallah. Kuzeyce kardeşimiz Mia Teknoloji yüzlere çıkacağını söylüyoruz. Süleyman kardeşim hoş geldiniz. Kanalımıza yeni abone olanlar teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayıp yeni keşfedenler de bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.